Ee, bayağı hile yaparak bitirdik ama bitirdik. En sonunda boss'u bitirelim artık abi hani.
Ara mı versek bu <sighs> biraz?
Boss'un ama boss çok kısaymış. Boss'u öldürelim.
Öyle miymiş? Kısa mıymış?
Boss çok boss çok kısaymış.
Emin misin?
Öyleymiş.
Sallıyor musun?
Yok vallahi öyleymiş. Ciddiyim öyleymiş.
Hadi o zaman YOLO. Bu ne lan böyle? Bildiğin Yunan mimarisi. Gear up.
Neymiş? Gear up.
Of.
Aha gear.
Of. Her şeyden alacağım.
Button. Button.
Of. Gear up dediğim bu mu abicim? İnsan iki enchant basar ya.
Değil mi hiç? Ayıp oluyor.
Ben bir tane daha kılıç alacağım.
Ben ok alamadım. Ha ben ok alacağım. Ben bayağı
Ok sıçıyorum şu anda zaten. Outer Ring ne lan?
Enchant baş, basmıştı. Afiyet.
Bir dakika, burada bir şey var. Instructions. Nerede enchant'ı bastın?
Ama enchant var abi onun direkt şurada.
Bende experience yok.
Bende de yok. Şuna basalım. Wither spawned fuck. <laughs>
Abi yine mi Wither ya? Outer Ring ne? Oba geldik.
Abi. Ay niye gittin?
Boss battle time. Here's how you play this one. You get...
Aha yüz yirmi level geldi lan bana.
Ben de Gear Up'a git basacağım. Gear Up. Oha. Ben direkt basıyorum abi. Kaç level yapayım? Zaten hep aynı şey çıkıyor.
Okey ben de gidiyorum. Hadi beraber.
Bir dakika abi. Hangisini, hangisini yapayım elbiselerin? Chest plate yapıyorum. Bir de pantolonu. En fazla otuz level mıydı lan?
Hadi. Evet, hayır daha fazla oluyor.
Olmadı ama bende.
O şeyden adamın orada koyduğu kitaplıklardan.
Hmm. Outer ring hadi.
Go.
E. Ah tamam. Ne yapacağız abi burada?
Bilmiyorum nasıl öldüreceğimizi ben de bilmiyorum.
Başka bir buton var mı? Var. Bak.
Ne yazıyor? Gear up. Hepsi, hepsi bu.
Bu da gear up.
Enter cage. Berk hadi.
Hadi YOLO.
Abi niye armorları şey yapmadım ki ben? Hay amına koyayım, aklımı sikeyim.
Aa sen çok zekisin Batu.
Armorları enchantlamadın ben.
Ama ben vuramıyorum bile.
Ok at abi. Bana bana,
Hayır vuruyorum da az önce aimless'tım.
bana ateş ediyor zaten.
İyi o zaman. Lan bu kolaymış lan.
Ha kolay, bütün şeyi ben yiyeyim.
Ya ne olacak oğlum, tekrar gelirsin yanıma.
Öldüm öldüm.
Oğlum harbiden <laughs> bütün damage'i sen yedin lan.
Kafa attım resmen ya.
Of. Of. Of, dört koldan taciz.
A, a, anladın mı acımı?
Abi ben direkt kılıçla dalıyorum. Allah'ına kadar. Oğlum dalamıyorum kılıçla. Of.
Allah, garip bir şey oldu.
Of, blown up. Oğlum bir şey diyeceğim. Aa, daha bir de bizim bonus bölümler var.
Oğlum öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Bonus bölümlerimiz var daha bizim.
Ya ne bonusu ya, yemişim bonusu. Gir gir oğlum gir, kafa at.
Aha. Anasını bile sikerim.
Öldürdük. Bir şey tam çıktı mı?
Nether Star.
Gel.
Nereye koyuyoruz Nether Star'ı?
Gel gel.
Buraya mı?
Gir oraya. Ne var orada?
Ee, insert insert Nether Star.
Ha, orada mısın? Koy koy koy.
Koydum. Vallahi koydum.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes. Gel gel aşağıda.
Oh yes. Oha öldüm.
Tamam neyse.
Hah.
Bitirdik.
Bitirdik.
Puzzle'da biraz zorlanmış olabiliriz ama
E of.
bitirdik. O bitirdik.
Ne oldu şimdi?
Bitti abi harita.
Bir dakika, bitti bir. Bize böyle bir o, havai fişek falan yok mu?
Bıçık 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 bıçık. Al sana hava yapacak.
Bir bakalım oraya. Belki.
Dur dur.
Ah, aşağıya bir şey açılmış.
Ne aşağıya?
Yardır.
Aa.
Oh yes. Oh yes. Ama bonusları oynamak istiyorum ben.
Oynarız oynarız, çıkarız oynarız. Finale.
Bas abi.
Aha, minecart. Kendine spawnla. Kendi dur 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 dur. Kendine spawnla. Bekle ben vereyim. Bekle. Bir dakika bekle. Koyma. Kendine.
Sen bir bin, ondan sonra koyacağım.
Aynen. Görüşürüz.
Oh yes. Zaten kendisi bir tane spawnladı, biliyor musun?
Hadi ya. Akıllıymış.
Aa, çok güzel kardeşim. Uzayda dümdüz iler.
C yazdı.
Ne?
C.
Nerede? Aa evet.
Ko con congratulations yazacak.
Oğlum bu ne lan? Binadan içeri giriyoruz.
Nereden congratulations yazacak.
Sağdaki binalar ne lan?
Aha. Bak biz. <laughs>
Kafalar. Aa.
Bak biz Wither'ı öldürdüğümüzde.
Aa, hikayeye bak.
Bak biz Allah'ın belası puzzle'da.
Aa.
Survival.
Aa.
Bu, bu Survival'ı güzel bitirmiştik bence.
Survival güzeldi.
Bence de. Bu ne? Bu ne?
Aa.
Dropper. Dro Dropper da kolaydı bence.
Bence bu oldukça kolaydı.
Bu ne? Maze. Bunu da iyi geçtik bence. Bayağı hızlı geçtik Maze'i.
Aynen.
Puzzle'da çok zorlandık. E, puzzle'da zorlanmadık. Puzzle'da çok uzun yapmış abi. Hani böyle bazı kelime oyunları neyse de.
Abi bitmiyordu ki.
Allah.
Oha.
O bir uzandı, ne oldu?
Bir an bir şey oldu aynen.
Burası neresi?
O escape belalımız.
Ha. Park, biz parkurda çok hızlı geçtik ya. Parkur çok kolay bence.
Sen geçtin abi, ben ilerleyemedim.
Ben parkurda çok rahat geçtim.
Yalnız güzel yapmışlar ya.
Bu ne?
Takdir ettim.
Bu neydi?
O neydi?
Bu bu arena.
O soruları bilmek işte. O.
Adventure müthiş. Müthiş adventure.
Aynen. Vasıfsız adventure.
Ağır vasıfsızdı. Thanks. Ah, havai fişek. Berk.
Oh yes.
Creeper.
Bım bırı bım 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 bım. Creeper şeklinde mi çıkıyor?
Thanks. Aynen. Thanks for playing yazıyor. Of.
Kafaya bir vursan.
Vurdum vallahi. <laughs> Geçirdim fora.
Ben de vurdum. Hiçbir şey olmadı.
Ya harita genel olarak puzzle'ı kötü olsa da çok güzel bir haritaydı. Hop öldüm.
Aynen.
What? Ha, tekne içeri geçtim. Yani cidden haritadan acayip zevk alarak oynadım.
Hey!
Ee, yapımcısına çok teşekkürler.
Ben de.
Aa, aa, nerede başladık?
Dur. Nerede başladık?
Bak.
Hop düştüm.
<laughs>
Aşağıda spawner varmış.
Neyse.
Aa. Dur bonuslara bakalım gel.
Aynen. E, dediğim gibi çok eğlendim ben hani.
Ben de eğlendim. Güzel bir seri oldu. Ama bonusları da oynayalım da ondan sonra bu lafları söyleyelim.
Aynen. Hadi gel bonus. Evet, ben,
Adam bir de üşenmemiş bonus yapmış ya. Ama bonuslar da çok uzun sürecek gibi geldi bana.
Adventure bonus. What?
Nasıl yani?
Anlamadım ki anda.
Galiba geçmeye üşeniyorsam bu.
Galiba. Neyse o zaman bitir, bitirdiğimize göre.
Bir tane daha deneyelim.
Ama bonuslar kapanmış. Ha, bir tane bonus şey veriyor. Hani geçme, hızlı geçiş şansı veriyormuş. Tamam, anladım.
Keşke puzzle'a yapaymışız.
Aynen, yok hepsini bitirdik. Puzzle'da hile yapmış olabiliriz ama hak etti.
Aynen puzzle pişti çünkü.
Puzzle bildiğin hak etti. Net biçimde hak etti. Ama e, ben acayip eğlendim haritadan. Çok uzun bir haritaydı. Çok güzel bir haritaydı. Ee, neyse.
Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Yeni serilerde görüşmek üzere diyor. Kalbinizden tutup gözlerinizden öpüyoruz.
Ne yaptım? <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Puzzle'ı kapattım. Puzzle'ın amına koyayım abi.
Ben de koyayım.